Bu pazartesi günü gerçekleşti C H P M Y K Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Aslında bu M Y K'nın ana gündemini ekonomi oluşturdu. Kemal Kılıçdaroğlu özellikle ekonomi üzerine değerlendirme yaptı ve kurmaylarından da özellikle bu konu üzerinde e, durmasını ve sahaya çıkıp e, aslında ekonomi üzerine çalışmalar yürütmesini, halka inmesini istedi özellikle. Kendisi için de bu sürecin işlediğini söyleyebiliriz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu önümüzdeki süreçte daha çok aslında sahada göreceğimizi söyleyelim Musa.
Hı hı.
E, tabii e, şöyle bir durum da var. Biz görüştüğümüz e, kurmaylar bize şunu söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun özellikle yerel seçimlerde e, çok daha hırslı olduğunu ve daha çok çalışma yürüteceğini ve kurmaylarından da özellikle yerel seçimlere ilişkin çok daha fazla bir çalışma beklediğini ilettiğini de söyleyebiliriz. E, şunu söylüyor, özellikle e, var olan kazan, kazanılan belediyelerin dışında e, kazanın, kazanamadıkları ya da e, kazanmayı istedikleri belediyeler üzerinde çok yoğun bir çalışma gerçekleştireceğini söylediler. Tabii öte yandan C H P'de en çok tartışılan konulardan birisi de değişim tartışmalarıydı. Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı ve uzun bir süredir partinin ana gündemini oluşturan bu konunun da aslında e, Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul için geliyorum sözlerinin ardından da sönümlendiğini söyleyebiliriz Musa. Genel merkezde şu an için aslında bu konu birazcık daha geri planda kaldı. Ama ne konuşuluyor diye soracak olursan, hani kurmaylarla konuşuyoruz. Hani bu süreçte nasıl bir tablo var diye sorduğumuzda bize şu söyleniyor. Özellikle delege seçimlerine bakıldığında gelinen aşama itibariyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, tabiri caizse elinin güçlendiğini ve Özgür Özel'in aslında bu durumda adaylık konusunda adaylığını, adaylıktan vazgeçebileceği bile söyleniyor. Özgür Özel'in tabloyu net bir şekilde gördükten sonra da aslında bu riski almayacağı da belirtiliyor.
Hı.
Tabii bu genel merkezdeki e, özellikle hani Kemal Kılıçdaroğlu'na daha yakın isimlerin belirttiğini söyleyebiliriz. Tabii ilerleyen günlerde Özgür Özel'in aday olup olmayacağını hep beraber göreceğiz diyelim Musa.
Evet. Peki e, bu, bu durumda şey var değil mi? Yani bundan sonra C H P'nin tamamen yerel seçimlere konsantre e, o, olacağını e, öngörebiliyor muyuz?
E, öngörebiliyoruz çünkü daha önceki süreçte aslında yerel seçim tartışmalarını çok duyamı-, duyamıyorduk Musa. Görüşmeler sonucunda ya da M Y K sonrasında görüştüğümüz genel başkan yardımcılarından bu konuyu bu kadar sık görmüyorduk, duymuyorduk. Ama son süreçte özellikle yerel seçimlere ilişkin çalışmalarından da bahsedildiği, özellikle kazanılamayan belediyeler üzerinde yoğun bir çalışma yürüteceği gibi tartışmalarında bizler tarafından sizlere iletildiğini söyleyebiliriz.
Evet.